Cheeky, cheeky, so alive. Let's go crazy, amaze me, get into the vibe.
Memur bey yani sırtımda kalmış olabilir.
Ya beyefendi kusura bakmayın ama.
Memur bey şu ceza işlem uygulayacaksanız, ceza kesecekseniz keselim de.
Beyefendi benimle karakola gelmek zorundasınız.
Karakola falan hiç gitmeyelim memur bey. Hani bu prosedürleri geçelim. Cezanın iki katı cezayı ödeyeyim ben size. Memur bey iki dakika durun. Cezan memur bey. Memur bey.
Beyefendi prosedür gereği sizi ka- karakola götürmem gerekli şu anda.
Memur bey. Memur bey beni dinliyor musunuz?
Karakola götürmeden ceza kesemem.
Beni dinliyor musunuz? Beni dinliyor musunuz?
Efendim?
Heh.
Evet.
Ee, bu bunları falan geçelim direktman. Ben size bana keseceğiniz cezanın iki katını size vereyim.
Evet.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Beyefendi sizi karakola götürmeden ceza kesmem mümkün değil.
Ya memur bey yapmayın şunu, gözünü seveyim etmeyin. İşimiz gücümüz var. İşe gideceğiz, çalışacağız. Gözünü seveyim yapmayın. Memur bey, gözünü seveyim yapmayın ya. Memur bey, dilinizi mi yuttunuz?
Se- Beyefendi kara karakolda bunları konuşacağız memur bey. Allah. Bir saniye.
Arma Türk polisleri alkışlıyorum sizi. Alımınızı sikeyim. Bu ne oğlum ya? Hayır bak bir de şöyle bir şey. Polis alımlarında bir, bir böyle beş yüz beş yüz altı yüz saate bakıyorlar. Adamın sürdüğü arabaya bak. Lanet olsun. Çerkez beni kurtarın lan. Adam beni şeye götürüyor. Merkez.
Yanım. Nasıl kurtaracağım ki abi? Polis merkezine baskına mı gireceğim yani? Öde para, parayı çık.
Ya silahlara el koyacak. İşim gücüm yok. Bir de gidip D N'den şey mi alacağım?
Ya lokum teklif et lokum.
Rol yap almasın hiçbir şeyini. Çünkü hiçbir şey yapamam. Herif seni soktu silah polisi.
Beyefendi araçtan indiriyorum, araçtan indiriyorum.
Heh. Evet, tamam.
Komiserim. Komiserim. Komiserim.
Buyurun memur bey. Şimdi karşılıklı konuşalım. Benim bir ifademi alacaksanız alın. Ben ifademi vereyim size.
Komiserim.
Evet. Şimdi beyefendi, o üstünüzdeki kıyafetle ve o elinizdeki silahla hiçbir şekilde bu ülke sınırları içerisinde dolaşmak yasa dışı bir olay.
Bak komiserim.
Bundan haberiniz var diye biliyorum.
Ee, ya haberim haberim var zaten. Ben hani halkın içerisinde gezmiyorum çünkü halk bizim için çok önemli. Ben halkın içerisinde geç, gezmiyorum. Ben emekli askerim, özel harekatçıyım. Bu sebepten dolayı ben kış uykusundan uyandım. Biraz birazdan sonra yatacaktım. Birden siz belirdiniz karşımda. Dedim aha bismillah ne oluyor? Sonra durun durun dediniz. Biz de durduk hani emniyet güçlerimize tabii ki de saygımız sonsuz. Hani ben durumu size böyle izah edeyim. Hani içeride bir e, artistlik ya da anarşiklik yaptığım yok. Sadece uykumdan uyandım. Sırtımda silahım kalmış. Hatırlamıyorum yani üç ay öncesini hatırlamıyorum. Bu sebepten dolayı hani sırtımda silahım kalmış. Uyandığımda birden sırtımda silahla uyandım. Hani bu yüzden kusura bakmayın.
Komiserim.
Yani cezası neyse ödeyelim. Ha, bir daha da olmaz yani.
Çekmeyin beyler hareket. Destek çıkıyorlar da.
Beyefendi, e, yalnız insanlar kış uykusuna yatmaz. Genelde ayılar falan kış uykusuna yatar.
Ee, bizim şöyle, bizim sülale ayıyla insan karışımı gibi bir şey yani. Şimdi burada yanlış anlamayın, dalga da geçmeyin de. Komiserim, memur bey.
Ya beyefendi, siz bence bence bizle dalga geçiyor olabilir misiniz?
Hayır canım, estağfurullah. Öyle bir şey olabilir mi yani? Ben size cidden söylüyorum. Bizim baba tarafı Türkiye'de Toros Dağları'ndan yaşıyorlarmış. Tabii orada ayılarla birkaç böyle mevzuları olmuş. Hani anlatmama gerek yok herhalde. Var mı? Anlatmama.
Yok yok, anlatmayın, anlatmayın.
Ha tamam.
Ben anladım.
Hani anladınız. Yani öyle yani.
Peki o silahı hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Be- Bizim bu silahı hangi amaçla kullanıyorum? Ee, ben bu ülkenin Say- Sayın Cumhurbaşkanımızın özel korumasıyım. Bu sebepten dolayı, daha doğrusu keskin nişancılarından birisiyim. Bu sebepten dolayı da sırtımda duran silah zaten bir keskin nişancı silahıdır. Ee, bu yüzden bu amaçla kullanıyorum. Başka bir şey değil yani. Biz de sizin görevinizle aynı görevdeyiz.
P S'de misin?
Ege.
Ee, üstünüzü de bir arayalım bakalım neler varmış.
Tabii tabii buyurun tabii.
Ee,
Yani sizin kullandığınız malzemelerin aynısından var bende yani.
o dört tane kelepçeyi ne yapacaksınız acaba beyefendi?
Ya şimdi şöyle, bizim attığımız kurşunlar, bakın bayıltan kurşunlar.
Dört kelepçe.
Bayılttığımız adamları kelepçelemek zorundayız. Siz de bilirsiniz özel harekatlar hani ya adam vurur ya da tutuklarlar.
Bir saniye. Beyefendi dışarı çıkar mısınız beyefendi?
Kim ya?
Dışarı çıkar mısınız?
Bakın özel sırlar vereceğim. Beyefendi gelmiş burada ifademi yarıya bölüyor.
Buraya kafanıza göre giremeyecek, giremezsiniz.
Tamam, tamam, komiserim, tamam.
Beyefendi dışarı çıkar mısınız? Beyefendi dışarı çıkın.
Sancak bunu dışarı alır mısın ka- kanki?
Buraya biri gelecekler.
Beyefendi devam edin.
Gel gel.
Beyefendi dışarı çıkar mısınız?
Evet.
Tamam.
Şimdi memur bey bir, bir dakika beklerseniz ben şu sağ cebimde, sağ üst cebimde bir Türkiye'den getirttiğim size özel lokumlar var. Türk lokumu, inşallah bilirsiniz Türk lokumunu.
Beyefendi çıkın.
Şöyle vereyim. Bir dakika çıkarayım.
Yok ben ben daha yeni öğle yemeğini öğle yemeğimi yedim. Gerek yok beyefendi sizde kalsın.
Olsun olsun. Ço- çoluğunuz çocuğunuz varsa ona da verirsiniz memur bey. Yani Türk lokumu o kadar yurt dışından getirttirdik memleketimizden. Bir tadına bakın isterim.
En yetkili
Şöyle vereyim buyurun.
İyi ver bak.
Buyurun buyurun memur bey.
Beyefendi, beyefendi karakolun önünü kapatmayın.
Buyurun.
Ben cebimizden alayım siz şimdi elini.
Karakolun önünü kapatmayın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet.
Şöyle sağ, sağ üst cep, evet tamam.
Beyefendi uzaklaşır mısınız?
Teşekkür ederim. Lokum.
Bir şey değil memur bey, bir şey değil.
Evet tamam buldum.
Beyefendi uzaklaşır mısınız?
Teşekkür ederim.
Kullanmak zorunda kaldım.
Şimdi beyefendi dönelim biz sorgumuza.
Beyefendi uzaklaşır.
Silahı şimdi ne amaçla kullanıyorsunuz?
Ee, ne amaçla kullandığımı anlattım herhalde de.
E, Cumhurbaşkanının koruması amaçlı.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Ama lisansınız var mı bu konuyla ilgili?
Ee, bu konuda lisans zaten ya rebel yani anarşik lisansı oluyor ya da ruhsat oluyor. Biliyorsunuz ki bu silahlar ruhsatlı olmuyor. O yüzden yani bu, biliyorsunuz ki bu silahlar ruhsatla olmuyor. Farkındasınızdır.
bana en
Ee, ben de birinci seviye Başbakanın özel koruması, Başbakanın özel korumasının kimliği var. Hani bu sayede alıyorum zaten ben bu silahı. Rıhtımdan alıyorum. Bu yüzden. Yani bu kimlik var. Kontrol edebilirsiniz benden.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Peki beyefendi bak bu seferlik sizi e, affediyorum. Ancak bir daha şehir sınırları içerisinde o kıyafetle silahla dolaştığınızı görürsem
Teşekkür ederim. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de.
yani herkes benim gibi anlayışlı değil.
Tabii çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere de kolay gelsin.
Yok önemli değil.
Emniyet Teşkilat'ta.
Ama bir daha olmaz.
O arkadaş ne yapıyor ya?
Tamam.
Oğlum beni alın
Ne diyorsun lan sen
Tamam.
şuradan.
çocuk polis?
Beni buradan alın lan. Tam çıkarttı adam seni, serbest bıraktı.
Beyefendi uzaklaşır
Çok sağ olun.
Bu ne ya?
mısınız? Bir daha uyarmayacağım. Bir daha uyarmayacağım.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim memur bey.
Bu ne ya?
Beyefendi silahı sırtınıza koyup uzaklaşırsanız.
Bu ne lan? Adamın adamın boyun kadar silahı var.
Beyefendi bakın son kez son, son kez uyarıyorum beyefendi.
Adamın boyun kadar silahı var.
Son kez uyarıyorum, uzaklaşır mısınız?
Bir dakika ya. Bir dakika, ben ben en yetkili polisle görüşmek istiyorum.
Son, bak bakın son uyarım. Son uyarım.
Amirimiz gelmek istemiyormuş.
Uzaklaşmazsanız işlem uygulayacağım.
Uzaklaşır mısınız? Uzaklaşır mısınız lütfen?
O zaman sonra
Sound resumed.
Ne yapacağız?
aleyküm.
Hı.
Aleykümselam.
Tamam, serbest bıraktı herkes. Lokum ikram ettim adam <laughs> serbest bıraktı amına.
Kaç para verdin?
Sıfır.
Bu nasıl oluyor lan?
Dedim işte komiserim ben Cumhurbaşkanı'nın özel korumasıyım falan, böyle sniper'ıyım falan dedim. Dedi bu seferlik affediyorum sizi dedi. Bir daha görmeyeyim falan dedi. Ben de tamam dedim.
Benim sesimi duydun mu arkamda?
He. Şimdi ne yapıyoruz?
Yanına, yanına geleceğim diye taşlardan düşüp öldüm.
Keko ya.
<laughs> Çıktım ki oyundan. Millet hep yapıyor, ben mi yapıyorum? Umarım gitmemiştir eşyalar, zaten param yok.
Nasıl yani şimdi ölünce direktman mı çıktın? Alt F dört mü çıktın? Alt F dört mü çıktın?
He.
Aferin, iyi bok yedin.